Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Boğa ve yükselen boğalar için Mart ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname ve tarot bakımı için Seher Hanım'a Seher alt tire Tarot Dünyası hem TikTok hem de Instagram'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, Boğa burcunun ilk günleri yani e, Mart'ın ortasından itibaren ellerini açmış sanki dua ettikleri kısmetleri teker teker geliyor ki bununla ilgili dört tane kapı birlikte açılmış. Bir sevinçli gözyaşınız var. Her şey artık çok şükür diyeceğiniz bir duruma haline geliyor. Kapıların açılması var arkadaşlar. Özellikle evinizle ilgili, hanenizle ilgili beklediğiniz kısmetlerinizin, artık sıkıntılarınızın bir kenara bırakılması anlamında güzel sonuçlar var. İ harfinde bir kişiden gelecek olan kısmetiniz var. Koşturup arkasında peşinde e, takip ettiğiniz, sürekli iş yapmaya çalıştığınız, bir kazanç sağlamaya çalıştığınız konularla ilgili özellikle son on üç on beş gündür beri planlamalar, Mart'ın başından beri koşturduğunuz konuyla ilgili artık mutlu sona ereceksiniz. Bu arada Boğa burcundaki olan bireyler için özellikle yükselen boğalarda, normal boğalar için de hamilelik haberi gündemde olacak. Hem kendileri hem de etrafındaki kişilerden alacakları bu müjdeli haber onları mutlu edecekleri bir durum var. Hem kendileri için geçerli hem de yakın çevresindeki arkadaşları için de geçerli bu durum. O yüzden hamilelik haberi gündeminizde olacak arkadaşlar. İlla ki herkes hamile olacak diye bir durum yok ama bu dönem hamilelik haberlerini çok sık duyacaksınız. M harfli bir kişiyle bir görüşme yapacaksınız. Bu görüşme e, bir bayan e, ve sizinle bu görüşmenin arkasından mutlu bir haber paylaşacak, sevinçli bir haber paylaşacak. Uzun zamandır beri hastalıkla boğuşan bir akrabanız e, veya bu konularla ilgili hastalık ve tedavisi sürecinde sıkıntılar yaşıyorsanız bu dönem bununla ilgili sevinçli haber alacaksınız. İki vadedir beri, özellikle son iki yıldan beri uğraştığınız e, sıkıntılarınızdan da kurtulma zamanının geldiğini anlatıyor burası. Bir yolun ağzında bir görüşme yapacaksınız. Bu görüşme aslında son üç yıldır beri beklediğiniz bir şeylerin ortaya çıkması, bir şeylerin sonuçlanması, e, hani ağacın meyve vermesini beklemek gibi bir durum var. İşte o meyveleri toplama zamanı olarak gözüküyor.
Bazı insanlarla yol ayrımına geleceksiniz. Geçmişteki insanlardan bahsetmiyorum. Şu an tanıştığınızda olabilir. Hali hazırda hayatınızda olan insanlarla. Bazı insanların artık kapasitesinin sizi anlamasını, sizi idrak etmesini, sizi onaylamasını beklemekten vazgeçmek gerekiyor. Çünkü sizin vizyonunuz daha farklı bir tarafa kayıyor. Hayata bakış açınız daha geniş bir perspektife yayılıyor. Bunu yaparken de e, insanların sizin gelişiminize, sizin değişiminize ayak uydurmasını beklememek gerekiyor. Çünkü sizin değişiminiz e, son iki üç aydır beri fazlasıyla başladı. Artık son noktasındasınız. Yani kapıdan zaten geçtiniz, öbür taraftasınız ama arkanıza baktığınızda gelen kişi var mı, sizinle aynı yere ayak uyduran var mı dediğinizde o kişileri göremeyeceksiniz. O yüzden önünüze bakıp devam etmenin tam da zamanı olduğunu fark edeceksiniz. Bazen hayat size bir şeyin bitirimin derken yeni bir şeyin başlangıcıdır. Her zaman için bir, bir şeylerin bitişi başlangıçları da işaret eder ama siz bir ev taşınması, bu ev taşınması ile ilgili gündeminiz de son iki üç yılınızı alan sıkıntılar içeriğin, içeriğindeydi. Artık ferahladığınız, daha rahat edeceğiniz bir eve taşınacağınızın haberi ya da bir yer değişikliği sizin için çok iyi olacak. Bunu biliyorsunuz. Bununla ilgili keskin tarihler ya da kesin kararlar alacağınız bir süreç var. Şimdi ben burada bir Mevlana döngüsü görüyorum ama buradaki Mevlana kendi içinizdeki doğruları bulmak anlamında, yani kendinizin kıblesini mi diyebilirim? Ee, belki kendinizi keşfetmiş aslında olmanız gereken ya da e, sizin bu dünyaya görev olarak getirildiğiniz sebebi bulma zamanınız, olgunlaşma süreciniz, belki hayattaki varoluş sebebinizi keşfetme süreciniz, manevi anlamdaki, ruhani anlamdaki kendinizi değiştirme, kabuğunuzdan çıkma, özgürleşme zamanınız arkadaşlar. O yüzden e, ne olursan ol, e, yine gel dediğimiz kısım var ya, kendinizi değiştirip yeniden kendinizi, ruhunuzla bedeninizi birleştireceğiniz zamanlardan geçiyorsunuz. Bu konudaki fırsatları, o gördüğünüz rüyaları, o aydınlanma yaşadığınız, zihninizin o derinliklerindeki e, kapatılan yerlerin açılması, sizin daha farklı bakış açılarına sahip olma zamanınızın geldiğini gösteriyor. Bunlarla ilgili etrafınızda yeni insanlarla tanışacaksınız. E, iki kadın bir erkek olarak gözüküyor ki bunlar belki sizin e, o ruhen yolculuğunuzu yaparken size yeni ufuklar açabilecek ya da size bu yolculukta eşlik edebilecek kişiler olarak gözüküyorlar.
Şimdi ben bu kadar niye çenemi e, açtım bu konuyla ilgili bilmiyorum ama burada e, son iki üç yıldan beri o ruhunuzun sıkıldığı, o kaplarınıza sığmadığınız yerlerden, e, bazen bir bebek misali emekleyerek çıktığınız yerden artık koşarak gideceksiniz. Zaman su gibi akacak. yedi gün yirmi dört saat yetmediği gibi bu Mart ayı ne, e, uzun bir ay olmasına rağmen su gibi akıp geçti diyeceğiniz bir zaman diliminden geçiyorsunuz. Hayat size e, öyle bir fırsat verecek ki, öyle bir kapı açacak ki. Herkesin sınavı farklı yerdendir. Bazınızın kar- kariyer, bazınızın sağlık, bazınızın aile, bazılarınızın evlilik, aşk konusu e, veya iş konusu veya para konusu, her neyse. Hepinizin bu dönem verdiğiniz sınavları hızlı bir şekilde atlatacağınız anlamına geliyor. Diyorum ya, ruhen o eyvallah kelimesinin içerisini doldura doldura kullanacağınız, ruhunuzla bedeninizi barıştırdığınız ve aynı zamanda e, hayatın size sunacağı mucizelere, o güzelliklere kapılarınızı sonuna kadar açıp kucaklayacağınız bir zaman dilimi. Hepiniz için inşallah çok güzel zamanlar e, yaşayabilirsiniz. Bunu, bu fırsatları kaçırmazsınız diyeyim. E, yuva kurma zamanı arkadaşlar, özellikle bekar olan veya nişanlılık, e, evlenme sürecindekiler için bu evlilik tarihi çok kısa sürede alınacak. E, hatta resmi bir nikah yaparak, düğün, şatafat çok fazla istemeyeceksiniz ama e, bir nikah olarak e, kısa sürede evinizi, yuvanızı kurmak isteyeceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. E, avucunuzu açıp üç tane duanız var. üç tane sıkıntınızın neredeyse aynı zaman içerisinde birlikte yok olacağı bir zaman dilimindeyiz. Ama özellikle diz kapağınızın alt tarafındaki bacak ve ayak bölümünde sıkıntılarınız var, ağrılarınız var. O konuyu es geçiyorsunuz. Ee, o konularla ilgili tedavi görmek veya rahatsızlığınızla ilgili e, kendinizi kontrol etseniz, e, kontrol ettirirseniz iyi olabilir. Ailede bir kadınla ilgili bir yüzleşmeniz var. Bu yüzleşme sanki daha öncesinde sizi haksız yere suçlamış bir kişiyle e, bir helalleşme gibi düşünebilirsiniz. Bir e, adalet dengesi ya da bir karmanın gerçekleşmesi gibi bir durum. İkincisi bir kardeş, erkek kardeş olanlar için veya e, kardeşi gibi gördüğü bir erkek tarafından e, haksızlığa uğramış veya e, hiç olmadık şeylerle ilgili suçlanmış olan kişiler için bu dönemde e, o kişinin size haksız yere bunlara davrandığını idrak edip sizin kapınıza gelmesi durumu var.
Affetmek e, ne kadar içinize siner veya bu durumlarda affedip de yine de kırgınlığınızı devam ettirmeyi mi tercih edersiniz bilmiyorum ama e, bu kişiler gerçekten bu konuda çok samimi olacaklar. Yani size zarar verecek durumda değiller ama gerçekten çok samimi niyetlerle gelecekler. O yüzden affedip affetmeme konusunda karar sizin. E, çünkü her konuda ketum olduğunuz gibi e, bu konuda da e, daha önceden ne karar vermişseniz onu uygulayacak olarak gözüküyorsunuz ama yine de ruhen affetmeyi biraz daha belki yüzde yetmiş oranında seçebilirsiniz diye düşünüyorum burada. Evet, arkadaşlık çevreleri, iş çevreleri, iletişim konusunda bu dönem çok faal olacaksınız. Ee, bazen bu kadar çok konuşmak, bu kadar çok iletişim kurmak sizi yorabilir ama bunu da çok özlediğiniz zamanlar olarak görüyorsunuz. Bu konuyla ilgili iletişim kanallarınız çok açık. Şimdi burada çok fazla insan sayısı var. Sanki bir düğün merasiminde gibiler ama ikili ilişkiler, üçlü ilişkiler olarak gözüküyor. Bir de geçmişte e, ben bunu yapmam dediğiniz bir şeyi yaparken bulabilirsiniz kendinizi ama öyle çok büyük yeminler ettiğiniz bir şey değil. Ben olsam yapmazdım dediğiniz şeyi e, kendinizi yaparken bulduğunuzda kendi kendinize güleceksiniz. Hayat nelere kadirdir cümlesini kurabilirsiniz de. Ee, ben kendim için çok farklı cümleler <laughs> kuruyorum burada ama böyle bir şey başıma geldiğinde farklı e, şeyler yapıyorum. Fakat burada e, elimden geldiğince e, genel <laughs> kurallar çerçevesinde söylemeye çalışıyorum. E, ruhen kendinizi e, korunmasız, savunmasız hissedebilirsiniz. Her şeye açık olduğunuz e, bir dönemdesiniz. Zarar da görebilirsiniz, yarar da görebilirsiniz ama bu dönem sanki ilahi bir güç bu konuda sizi koruma altına alacak ve zarar görmek yerine hayatta hani e, derler ya her zaman kötülerle karşılaşmazsınız. Bu dönem hayat size önünüze iyilik yapacak veya iyi anlamda size değer katacak insanlarla karşılaştıracak. O yüzden bu dönem hayatınıza girecek insanlara e, ön yargısız bir şekilde kabullenmeyi ya da onlara bir fırsat vermeyi deneyebilirsiniz. Başınızın üzerinde bir ağrı var, tansiyon problemi falan diye düşünebilirsiniz ama bu şiddetli ağrı e, sizi sıkıntıya sokabilir bir süre. O konuda dikkatli olun. Çünkü etrafınızdaki insanların belli belirsiz size olan bakışlarından kaynaklı bir ağır nazardan kaynaklanacak bu e, ağrı. Migren ağrısı veya tansiyon olarak düşünebilirsiniz ama değiller.
Evet, özgürlüğünüzü ilan edeceksiniz. Sadece ruhen değil, ee, nasıl bir şey söyleyebilirim? Bugüne kadar başkasının işinde çalışan bir kişiyseniz kendi işinizi kurma kararı alabilirsiniz. Veya hiç iş konusunda tecrübesi olmayan bir kişiyseniz sıfırdan ama kendi işinizi kurarak bu hayata atılmayı düşüneceksiniz. Yaratıcı şeyler, özellikle e, internet gibi bir kullanıcı sektöründe olduğumuza göre e, bu sosyal medya üzerinden veya sosyal e, şeylerle ilgili e, statüler, sivil toplum kuruluşları ile ilgili özellikle e, daha ön planda olacağınız, daha çok e, kendinizi ifade edebileceğiniz, hatta mutlu olabileceğiniz işler yapacaksınız. Bu konuda da fırsat, özellikle iki tane fırsat, iki tane teklif sizin önünüzde olacak. Ve e, siz bunları yaparken geçmişte bırakacağınız e, bazı sıkıntılar da hayatınızdan çıkmış gitmiş olacak. Yani geri tekrardan aynı sorunlarla yüzleşmeyeceksiniz. Evet, boğa ve yükselen boğalar için Mart ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine bakıyoruz arkadaşlar ki çok güzel kapılar açılmış ve açılacak olarak gözüküyor. Uf, büyük bir balık. Hanenize hiç beklemediğiniz yerden bir miras kapısı açılıyor. Ee, bu konuda iki kişi paylaşım içerisinde olacaksınız ama bu miras beklediğinizden daha büyük bir miras olacak. Ee, büyük bir yatırım kapısını da açtıracak size. Yeni seveceğiniz insanlar, yeni bir organizasyonda çalış, e, tanışacağınız insanlarla e, yeni bir paylaşım, yeni bir grup kurup yeni kendinize yeni bir ortam yaratabilirsiniz. Bu konularla ilgili üç ayrı fırsatınız olacak. E, kendinizi geliştirmek anlamında öngörüleriniz, altıncı hisleriniz ya da e, ruhani anlamdaki boyuttaki gelişmenizle etrafınızdaki insanların farklı bir boyutla, e, farklı bir şekilde bakabileceğinizi, onları farklı bir şekilde e, gözlemleyeceğinizi fark edeceksiniz. Kendi içerisinizde, e, kendi içerinizde kendinizle savaş yapmayı bırakıp en çok kendinizle barışacağınız bir dönemdesiniz ki bunun artık meyvelerini de toplayacağınız bir zaman diliminden bahsediyor. Geçmişte size düşmanlık yapan bir kişinin artık pişmanlıklarıyla kendi hayatındaki bedellerini ödediğini duyacaksınız. Yani düşmanınız kendi kendini yok etmiş olacak. Sizin hiç bu konuda bir e, çabanız olmasına gerekmiyor.
Mart ayının içerisinde dilek dilediğiniz konuyla ilgili sevinçli müjdeli haberler alacaksınız. Aynı zamanda hanenizin içerisinde e, eşler arasındaki uyumun daha fazla olduğu veya ilişki anlamında daha çok kendinizi tamamlayan ilişkilerin içerisinde olacaksınız. Bu dönem biraz daha duygusal anlamda, sadece ruhani anlamda e, tamamlanma değil, eşler arasında anlamında kendinizi tamamlayan ilişkiler içerisinde olacağınız bir durumda söz konusu. Ee, belki de en çok mutlu olabileceğiniz zamanlar, bunu da kendinizle savaşarak e, hırpalamayın derim ben. Çünkü güzel gelişmeler olacak. Sadece bunlara odaklanmanızda fayda var arkadaşlar. E, iki parça halinde hiç beklenmedik bir ödeme çıkacak ama büyük bir kısmetin gelişinden sadece küçük bir parça şeklinde bunu kapatacaksınız çok zorlanmadan. O yüzden sıkıntı yaşamayacaksınız arkadaşlar. Bu arada kadın ve erkek arasındaki ilişki uyumu e, aşkın daha çok alevlendiği bir süreci işaret ediyor burası. E, güzel günler vaat ediyor burası bana, boğa ve yükselen boğalar için. Evet. Boğa ve yükselen boğalar için Mart ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.